Selam, selam sevgilerim bizden olsun.
Ay canım benim.
Bütün bizi izleyen dostlara sevgiler, saygılar diyorum.
Gözlerini öpüyoruz. Şimdi benim bir şeyim olacak. Efendim biliyorsunuz bu Kanal 6, TRT 6 kuruldu bu Kürtçe yayın yapan. Bana orada birkaç tane öneri geldi. Rojin, özellikle Rojin'in sunduğu programda bana teklif geldi. Ama bunu açıklamak zorundayım. Çünkü ben TVT ikisini aşkın buradayım. Bura benim ailem gibi oldu, evim oldu bura. Ama ben Kanal Şeş'e gelmiyorum Rojin. Yolun açık olsun senin.
<laughs> Bu arada bize kapanışı söyleyelim.
Teşekkürler.
Diyoruz ki yüreğiniz türkü sıcaklığında kalın. Sevgiyle, sağlıkla, huzurla kalın diyoruz. Her şey gönlünüzce olsun ama Gurbet mi Sıla mı programında kalın diyoruz. Tekrar ikinci programımızda, bir dahaki programda, 2 hafta sonraki programımızda tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın, dostça kalın diyoruz. Hep birlikte böyle bir halay gibi bir şeyler, hareketli bir şeyler.
Ve ben de herkesi tüm bizi televizyon, bir dakika.
Bir saniye. Arkadaşlar bir saniye.
Bizi tüm televizyon başında izleyen seyircilere canı yürekten selam, selam sevgilerimi yolluyorum. Eğer ben de büyükse ellerini öperim, ben de ufaksa gözlerini öperim.
<laughs> Bu da güzeldi.
Bingöl'de tut, Ardahan'a kadar, Ardahan'da tut, Hakkari'ye kadar, tüm her yani Türkiye'nin her tarafına.
Anadolu'ya.
Evet. Bir halayla kapatıyoruz.
Hadi hadi gelin önce.
Büyük cevizin dibi nanay kibarım nanay, ne bakarsın el gibi.
Nanay güzelim nanay, nanay kibarım nanay,
Büyük cevizin dibi,
nanay güzelim nanay,
ne bakarsın el gibi.
nanay kibarım nanay, sallan da gel yanıma nanay güzelim nanay, helal cemalım gibi nanay güzelim nanay.
Nanay güzelim nanay, gibi nanay güzelim nanay.
Büyük ceviz yarıldı nanay güzelim nanay, o yar bana darıldı nanay güzelim nanay, darılırsa darılsın nanay kibarım nanay,
Güzelim nanay, el oğluydu sarıldı nanay güzelim nanay.
nanay güzelim darılırsa darılsın
Isın nanay kibarım nanay, el oğluydu sarıldı nanay güzelim nanay.
el kızı Güzellerin güzelidir, hay gidi hay gidi yarim. Çiçeklerden bezelidir, tek gidi benim yarim. Eller ne derse desin, hay gidi hay gidi yarim. Erzincan'ın güzelidir, o zalim benim yarim. Eller ne derse desin, hay gidi hay gidi yarim. Şu Dersim'in güzelidir, o zalim benim yarim.